Ben bütün herkese ve başta sevgili Raci Yeşilbaş'a böyle bir şeye vesile oldu. Ona minnetle, özellikle de her türlü duyguyla sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. O beni duyar, hisseder mutlaka. Şimdi sevgili kardeşime, sevgili dostuma çok yakışacak burası adıyla beraber. Ve bu çocuklar da öyle veya böyle bilmeseler bile kim olduğunu onun adıyla da büyüyecekler. Ve ben bütün çalışma arkadaşlarıma emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Ve de bizim hep özellikle park yapımında çevreden görüşler alırız. Ve bu görüşlerin sonrasında da biraz önce kızımızın okuduğu gibi teknik özelliklerde bazı şeyler de ilave edilmiş durumda. Çocukların çok daha rahat oynayacağı alanlar olması açısından özellikle evlerin dışındaki yaşam alanlarını daha çok toplumsal olarak bakabilmek, toplumun değerlendirebileceği şekilde, yaşayabileceği şekilde değerlendirmek anlamında çok önemli. Ve bu Sarıyer'de gerçekten 2009'la başlayan süreçte şu anda geldiğimiz yere kadar çok inanılmaz derecede artmış durumda. Özellikle kişi başına düşen yeşil alan miktarı da aynı şekilde. Yani bunu göz önünde bulundurduğunda bu işin devamını getirmek lazım. Bu seçim sürecinin son haftasına girdik. Siz benim ne dediğimi anlarsınız. Ben illa bilmem ne diyecek durumda değilim. Teşekkür ederim. Evet, çok teşekkür ederim.